Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözüm söylemi P K K'yı kurtarmak içindir.
Vatan Partisi İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan Vatan Partisi Edirne İl Başkanı Hasan Ateş, bölücü terörün dağda, sokakta, belediyede ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında nefes almasına izin vermeyeceklerini belirtti.
Vatan Partisi olarak önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bir karar teklifi taslağı sunuyoruz. C H P, İYİ Parti, H D P, P K K, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi yöneticilerinin oluşturduğu Biden tayfasının amacı Kürt sorununu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözmek değil, Türkiye'yi A B D, İsrail planları çerçevesinde kaosa sürüklemektir. Kürt sorununa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözüm söylemi, Türk ordusunun başarıyla sonuca giden silahlı çözümünü baltalamak için gündeme getirilmiştir ve P K K'yı kurtarmak içindir. Kürt sorunu başlığı altında dayatılan sorun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsil ettiği millet iradesiyle demokratik haklar açısından esas olarak çözülmüştür. Türk milletinin ayrılmaz, ayrılmaz parçası olan Kürt vatandaşlarımızın eşitlik, kardeşlik ve birlik yönündeki demokratik talepleri yasalarla düzenlenmiştir ve hükümet tarafından uygulanmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, A B D ve İsrail merkezli silahlı dayatmaya silahla yanıt vermiştir ve bölücü terörü yurt içinde ve sınır ötesinde temizlemenin sonuna gelmiştir. Bu çözüm Türk milletinin iradesini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çözümüdür. Türkiye Cumhuriyeti ne silah çekenler dün olduğu gibi yarın da Türkiye Cumhuriyeti'nin silahıyla tanışacaklardır. Bugün Türkiye'mizin güneydoğusunda ve vatanımızın her yerinde yaşayan vatandaşlarımız A B D güdümlü bölücü terörden kurtulmanın huzurunu yaşıyor. Bölücü terörün dağda, kırda, bayırda, hendekte, sokakta, belediyelerde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında nefes almasına izin vermeyeceğimizi ilan ediyoruz. Atomu parçalayabilirler ancak Türkiye'yi parçalayamazlar.